Çağdaşları kadar ön plana çıkmamış bir yazar. Ödön von Horvath. <laughs> Gerçekten zor bir isim var. Bir de Ödön, Ödön von Horvath'la ilgili, ben bu ismi gülmeden söyleyemeyeceğim herhalde. Yer kaplamış. Böyle yazarlar başkaca bilim insanları hatta var. Ödön, Ödön von Horvath tek isim değil. Sonuç olarak bence okunacak. Dolayısıyla size yine büyük bir heyecanla ve hevesle bunu okumadan ölmeyin demek istediğim diğer bir kitap oldu kafamda bir tuhaflık. Anna Karenina size bir aşk romanı olarak da Anna Karenina bir aşk romanı olarak da. Merhaba arkadaşlar, kardeşlerim, Romalılar. Giremiyorum videoya ya. Maratonu beraberce tamamlayacağız. E zaten sohbetlerle tekrar tekrar görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin. Aynı video içinde beş kere kendinize dikkat edin demem inşallah. Çok saçma çünkü. Oo ya şu ışığı nasıl kapatacağız arkadaş ya? Valla kör ediyor o ışık beni. Beraber mi çekeceğiz videoyu? Seni merak ediyorlardı zaten. Merhabalar, nasılsınız? Bugün galiba videoyu Ceku ile çekeceğiz. Öyle gibi görünüyor. İki şey yetiştirmez arkadaşlar. Evet, Ceku bu kadar. Aramızda kal. Nispeten kolay okunan ve çok sevilen klasikler arasında adını sıksa duyuyoruz. Sıksa. Ve yine Timaş yayınlarından bir zaman yolculuğu üzerine kitap. Genevieve Korkma. Bu, ben bugün hiçbir yazar, bir sürü tanımadığın yazardan kitap alırsam böyle olur. Hiçbirini okuyamazsın. Aa, kitabı unuttum. Aa, rezilliğe gel. Sanki ilk defa video çekiyorum. Bu bitmeyecek bugün herhalde. Ama <laughs> oku nereye kadar boş verin. Biz okuduk da ne oldu? Kamera yamuk ya. Kafayı yiyeceğim. Bunun dışında e, tabii ki alışveriş de yaptım. Göstere göstere gitmek istiyorum. Zaten standartla stand... Gelelim neler aldım konusuna. E, göstere göstere gideceğim kitapları. Gösterdikçe de standlar, standlardaki görevler hakkında işte fikirlerimi de aktaracağım. Yazdım hem standartlar, standlar hakkında fikirlerimi. Ve çok güzel kitaplar basıyorlar. Cortázar, Eduardo Galeano. Ondan sonra başka kim vardı?
Neler okumuşum, nasıl okumalar olmuş hep beraber izleyerek görelim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.